Kırşehir ilinde e, Türkiye nüfusuna oranla daha fazla yaşlı bireyin olması, onların hayata katılması, e, daha fazla aslında aktif olmaları ve e, belki de yaşama tutunmalarını kolaylaştırmak için bu projeyi e, üniversitemiz bünyesinde başlattık.
Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi olarak e, geçen yıl e, gerçekleştirdiğimiz bir projemizin aslında bir uygulamasını bugün birlikte izleyeceğiz. E, biz geçen yıl altmış yaş üzeri e, Tazelenme Üniversitesi e, kuruluşunu gerçekleştirdik. Üniversitemizin toplumsal katkı projeleri çerçevesinde hayata geçirdiğimiz bir proje bu. Tazelenme Üniversitesi çerçevesinde yaşlılarımızı üniversitemizde ağırlamak, onların eğitim öğretim süreçlerine yaş ne olursa olsun katkıda bulunmak amacıyla bir projeydi bu proje. Hakikaten burada ağırladığımız Kırşehir ilimizde emekliliğini emekli olmuş olan, yaşı altmış yaş üzerinde olan bütün hemşehrilerimiz geldiler ve üniversitemizin içerisinde eğitim öğretim süreçlerine, faaliyetlerine başlamış oldular. Ve bu süreç içerisinde de hakikaten çok güzel bir etkileşim ortaya çıktı. Hem bizim normal öğrencilerimiz içerisinde onlarla beraber etkileşim içerisinde bulunmuş olmaları, hem de süreç içerisinde bütün sportif faaliyetler dahil, Ziraat Fakültemizin faaliyetleri dahil ve diğer bütün hayatlar içerisinde, çerçevesinde yaşadıkları süreçler içerisinde çok önemli katkılar sağlayacak eğitim öğretim faaliyetlerini birlikte yaptık. Biz çok memnun olduk kendilerini ağırlamaktan. Özellikle Spor Bilimleri Fakültemizin yürütmüş olduğu bu çalışma çerçevesinde de onları burada ziyaret ettik. Birlikte onların bu faaliyetlerini görmüş olduk. Biz bundan çok memnunuz. Bundan sonra da bu faaliyetlerimiz dört yıl boyunca devam edecek ve inşallah şimdiden belki sözünü alıyoruz. E, lisansüstü eğitimlerinde de gene burada yapacakları şekilde bazı planlamalar yapmaya çalışıyoruz. Bu proje bütün dünyada aslında trend olan bir e, projedir ve aslında sadece eğitim öğretimin bir yaş dönemine hapsolmadığını, bütün bir hayat boyu devam etmesi gerektiğine aslında işaret eden bir husustur. Biz bu çerçevede hayat boyu öğrenmeyi felsefe edinerek yaşlılarımızın da üniversitemizin imkanlarından, eğitim öğretim ortamlarından, faaliyetlerinden istifade etmesini ve genç öğrencilerimizin de yaşlı öğrencilerimize aynı ortamda bulunarak Tazelenme Üniversitesi içerisinde onlarla beraber onların hayat tecrübesinden istifade ederek buradan etkileşim ortaya çıkmasını ve birbirimizi daha iyi tanımayı ve bir toplum olarak daha huzurlu, mutlu bir toplum oluşturmayı hedefliyoruz. İnşallah bu çalışmamız bundan sonra da dediğim gibi devam edecek ve Yaşlılarımızla birlikte daha güzel bir toplumu, daha güzel bir eğitim öğretim hayatını inşa edeceğiz diye düşünüyoruz.
Projeye altmış yaş üstü her birey katılabilir. Ee, okuma yazmasının olması, gönüllü olması ve e, düzenli devam etmesi projeye katılması için yeterli. Kırşehir eğitime çok değer veren bir şehir. Ee, biz sadece ilkokul, ortaokul, lise, üniversite düzeyinde değil, e, yaşlı bireylerin özelinde de eğitime bu kadar değer verdiklerini görmek e, ve aslında bununla e, gurur duyma noktasındayız. Çünkü e, gerçekten çok büyük bir ilgi var. Biz otuz kişiyle başladık, e, şimdi altmış kişiyiz.
Her mekik hareketi sizin için doğru değil. Belinize yük bindirebilir. O yüzden şöyle yapacağız. Evet, bir set daha yapalım. Yine eller uzattık.
Ben gençliğimde okuyamamıştım babamın bir baskısıyla. Bu projeyi de duyunca hiç yani düşünmeden hemen aradım, araştırdım ve kayıt oldum. Bir hayalimdi yani, hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Böyle bir projede olduğum için de çok mutluyum arkadaşlarımla beraber. Çok güzel bir proje. Hele bizim gibi yarım kalmış hikayeleri tamamlamak için çok güzel bir olay.
Biz hepimiz kusurlu olabiliriz. Güzel olduğumuz kadar bazen güzel olmamak da, değil mi? Hayatın bir parçası ve biz o halimizle de aslında güzeliz.
Yıllarca öğretmenlik yapmıştım. Belli bir sürede torunlarıma baktım emekli olduktan sonra. Evet, kendimi boşlukta hissettim. Böyle bir projenin olduğunu duyunca da ilk işim arkadaşlarımla birlikte bu projeye katılmak oldu. Çünkü okumayı, öğrenmeyi seviyorum.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve seksen mezunuyum. Arada kırk beş yıl geçti. Tazelenme Üniversitesi'nin ilk ilanını duyduğumda telefona sarıldım ve üniversiteye kaydımı yaptırdım. Üniversiteye kaydımı yaptırdıktan sonraki değişim bende mükemmel bir şekilde olmaya başladı. Torunlarıma rol model oldum. Benimle beraber okuma yazmayı değiştirdi, hayatlarını değiştirdiler. Oğlumla kızımla mükemmel konuşma şeklini öğrenmeye başladım. Tazelenmenin bana kattığı değerleri kelimelerle anlatamam size.
Yarayı çok iyice kaldırıyorsunuz. Yara bir türlü iyileşmiyor. Şimdi o yarayı iyileştirmeniz lazım. Ama önce o yarayı bir görmeniz lazım.
Emekli olduktan sonra hayatımın bu döneminde de öğrenmeye açık bir kişi olduğumdan hem sosyalleşmek hem bilgilerimin tazelenmesini sağlamak açısından bu projeye dahil oldum. İlk etapta sosyal medyadan duyduktan sonra bu üniversite hayatına girmeye karar verdim. Şu andaki eğitimlerime çok memnunum.
Geçen yıl aldığımız bir karar neticesinde üniversitemizde altmış altmış beş yaş üstü yaş almış bireylerimiz için Tazelenme Üniversitesi açılması kararı aldık. Ve bu doğrultuda otuz öğrenciyle başladığımız eğitim öğretimi bu dönem altmış öğrenciyle devam ettiriyoruz. Şehirden hatta çevre illerden dahi büyük bir teveccüh aldığımızı dile getirebilirim. Yaş almış insanlarımızı mutlu görmek bizi de gerçekten çok derinden etkiledi ve bunun büyük bir kazanım olduğunu düşünüyoruz. Yaşanmış bireylerimiz, yaşlılar demek istemiyorum, yaşanmış bireylerimizi üniversitemizin hemen hemen her türlü imkanından faydalandırıyoruz. En son kendilerine kimliklerini de dağıttık. Artık burada gördüğünüz kütüphanemizde kullanılır hale geldiler. Bilim ve bilgi erişmenin anahtarı olan kütüphaneler artık yaş almış bireylerimizin de kullanımına açılmış oldu.
Dönem başında Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ana sayfasından tüm öğrencilerimizin göreceği şekilde aynı zamanda öğrencilerimizin mailleri üzerinden okul takımı, saati, zamanı, yeri bildirilerek bütün fakültelerin katılımıyla okul takım seçmelerimizi yapıyoruz.
E, merhabalar, ben Binnur Ecenaz Ayın. E, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle ben tıp eğitimim için sakin bir şehir arıyorum. E, ve akreditasyon olması benim için e, ön planda oldu. Üniversite spor hayatıma liderlik ve sosyal becerilerimi geliştirdim. Yıllar boyu aradığım e, imkanları burada buldum diyebilirim.
Bugün teknik ve taktik temelli antrenmanımız sona erdi. Yarın ve daha sonraki günlerde kondisyon temelli antrenmanlarımıza başlayacağız. Sizlerden isteğimiz antrenmanlarınızı aksatmamanız, saatinde, gününde, yerinde burada olmanız. Bugün için her birinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Spor Dostu Kampüs projemizin e, çerçevesinde aslında bir başka projeyi daha üniversitemiz yürütmektedir. Bu proje e, Yükseköğretim Kurumu'nda yürüttüğü Bölgesel Kalkınma ve İhtisaslaşma Projesi çerçevesinde bir projedir. Biz bunu Sporcu Sağlığı Araştırma Uygulama ve Termal Rehabilitasyon Merkezi Projesi diyoruz. Kısaca adı SAUTER. SAUTER projesiyle aslında şu anda üniversitemizde çok ciddi sofistike cihazların alımı sağlanmıştır ve bu cihazlar sayesinde hem egzersiz yapan hem amatör ve profesyonelce sporla ilgilenen bütün takımlara sağlık, spor sağlığı açısından danışmanlık hizmeti verilmektedir. Ve onlara spor yaparken sağlıklı bir şekilde spor yapmaları ve performanslarını en iyi şekilde artırmaları noktasında doktorların, hekimlerin, fizyoterapistlerin, beslenme diyetetikçilerin, psikologların desteğiyle, yardımıyla danışmanlık hizmeti verilmektedir.
Takım seçmelerine e, internetten ilanı çıkıyoruz Spor Bilimleri Fakültesi'nin ana sayfasında. Oradan öğrencilerimiz başvuru yapıyorlar ve takıma girmiş oluyorlar. E, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ne ilgi oldukça yüksek düzeyde. Çünkü ben de eski milli tekvandocu olduğum için dünya şampiyonluğum, Avrupa şampiyonluğum var. Bunu tekvando camiası bildiği için buraya çok fazla bir ilgi var. E, o yüzden hatta şu anda A milli sporcularımız Hakan Reçber, Merve Dinçel Kavurat, Ferhat Can Kavurat bizim üniversitemizin sporcuları. O yüzden tekvandocuların ilgi gördü, gösterdiği, rağbet ettiği bir üniversiteyiz diyebiliriz.
Adım Pınar, soyadım Demiray. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Antrenörlük birinci sınıf öğrencisiyim. Buradaki antrenmanlara katılarak daha çok böyle sosyalleşmeye başladım. Ve hani biraz daha kendimi performans olarak ileri götürdüm ve daha da götürmek istiyorum. Akademik kadrosu gerçekten hani ileri bir seviye olduğu için ve kendi performansımı gerçekten burada daha ileriye katabileceğimi düşündüğüm için burayı seçtim. Bir de bize verilen performansı olarak tesislerin gerçekten iyi olduğunu düşündüğüm için.